Audio Jungle.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Beyaz Rusya'dan Sovyetler Birliği kurma serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlerle birlikte Litvanya, Estonya ve Letonya gibi birçok devleti topraklarımızı kattıktan sonra diplomasimizde bayağı bir gelişmeler olmuştu arkadaşlar. Buradan bakacak olursak 1 milyon 232 binlik bir nüfusumuz varken 281 binlik ise bir ekonomimiz olduğunu görüyorsunuz. Şekillendir Sovyetler Birliği dediğim zaman ise daha Rusya'dan çok fazla alacak toprağımızın olduğunu buradan zaten anlayabilirsiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde sizlerle birlikte bir sonraki bölümde zaten Rusya'ya karşı büyük ihtimal topyekün bir savaş ilan edeceğiz arkadaşlar ve Rusya'dan alabildiğimiz kadar toprak almaya çalışacağız. Bu arada bu serilere verdiğiniz like'lar ve yorumlar için ayrıyetten çok ve çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizlerle birlikte 11.000 aboneye doğru yol aldık bakalım. 11.000 abonede sizlere çok güzel bir çekiliş yapacağım. Discord'umuzu açıklama kısmına ekledim. Discord'umuza gelerek çekilişe de katılabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi biliyorsunuz ki bize bir önceki bölümde Avusturya devleti bize savaş açmıştı ve Avusturya'nın ekonomisi zaten kötü bir durumda. Bize de gücü yetmeyeceği için hızlı bir şekilde topraklarımıza katmaya çalışacağım arkadaşlar. Ve bu arada bu akşam saat 21.00'da Twitch'te canlı yayında olacağım. Twitch'e de gelmeyi kesin olarak unutmayın. Zaten orada sizlerle birlikte Minecraft veya da Hoi 4 veya da Age of History oynamaya çalışacağız. Haberiniz olsun. Onları da size söyledikten sonra hızlı bir şekilde Viyana'yı bir düşürelim. Sovyetler Birliği kurmak ilk kez bu kadar zorlanacağım bir seri olacak arkadaşlar. Bir Nazi Almanya'sında zorlanmıştım Lebensraum kurarken, bir de bunda zorlanacağımı düşünüyorum. Çünkü Rusya devleti aşırı güçlü arkadaşlar. Rusya'da gücümüz yetmeyecek biraz. Ama şuraları şöyle bir toparlayalım. Şöyle gel abi, sen de buraya al. Aslında var ya, buraya kadar gelmişken tüm Baltık ülkelerini ya Balkan ülkelerini toplamak benim için gerçekten güzel olabilir. Balkan'daki ülkeleri toplayabilirsem eğer ekonomim bayağı bir artacaktır ve bu sayede Rusya'yı da topraklarıma katmakta hiç zorlanmayacağımı düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden hemen askerlerimi çekiyorum ve bu arada arkadaşlar yapmamı istediğiniz seriler veya senaryolar varsa yorumlar kısmına kesin olarak yazmayı unutmayın, haberiniz olsun. Şimdi buraları şöyle bir toparlayalım. Şimdi hedefimiz Macaristan mı, Slovenya mı yoksa Hırvatistan mı? Şöyle bakalım, dünyada hiçbir gelişen bir şey var mı? Türkiye ile İran arasında yine kızışma var. Onun dışında da Endonezya aşağı gelmiş İran'ın altında. Farklı da bir şey yok arkadaşlar. Buradan şimdi hızlı bir şekilde ben Sırbistan devleti değil de abicim Hırvatistan'a karşı bir savaş açabilirim. Bu ablayı topraklarımıza katacağım. 16.000 asker hemen şöyle bir dağıt. Şöyle toplana bakalım abi. Savaşımızı ilan edeceğim. Hırvat bence beni savunamaz diyecektim ama bir de biliyorsunuz ki bir önceki bölümde Polonya ile müttefik olduk. Artık rahat bir şekilde askerlerimizi Polonya'nın sınırından geçirebileceğiz arkadaşlar. Lakin ben Polonya'yı mesela topraklarımızı birleştirsem Sovyetler Birliği kurma hayalim çöpe gider mi? Bunu merak ediyorum. Şöyle bakacağım be. Polonya'cığım aramızda nasıl ilişki geliştirelim be? Şöyle birleşme teklif etsem ne olur mesela? Birlik oluştur. Şöyle bir birleşme teklif edince reddediyor, görüyorsunuz ki Polonya birlik kurmayı reddetti. O zaman biz de ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Allah'tan reddetti. Büyük ihtimal hayallerimiz çöpe gidebilirdi. Hemen asimilasyonlarımızı yapalım. En çok asker çıkan yerlerden hemen bir ordumuzu toparlayacağım. Daha sonrasında direkt olarak topyekun bir savaş ilan edeceğim Hırvatlara karşı. Oradan zaten Balkanları toplaya toplaya gideceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bu askerlerimizi hemen basıyorum. Şöyle gel abi, sen buraya geçiyorsun. Tamam, artık bu kadar asker yeter.
Şimdi hemen askerleri çek. 6544. Zaten Polonya'nın sınırından geçebiliyorum. Polonya'nın müttefik olmam çok güzel oldu. En azından ileride çıkacak tehlikelerle birlikte onunla beraber yüzleşeceğiz arkadaşlar. Şimdi askerleri hemen bir çekelim şuraya. Bir gelin abi. Gel abi gel gel. Bu arada Polonya niye bu kadar dağınık bir düzen yapmış diyeceğim de. Haklı bu arada arkadaşlar. Eğer Almanya savaş açarsa Almanya'yı koruyacak. Kendini Almanya'dan kendini koruyacak. Eğer Ukrayna savaş açarsa da Ukrayna'dan kendini koruyacak. Güzel abicim. İnşallah yıkılmazsın. Ama ben yıkarım onu büyük ihtimal. Şimdi buraları hemen bir toplayalım arkadaşlar. Şöyle gel abi. Sen de buraya gidiyorsun. Bu arada arkadaşlar bu seri özel bence bir 500 like'ımız var. 500 like gelirse hemen hızlı bir şekilde sizlere yeni bir bölümünü yüklemeye çalışacağım. Haberiniz olsun, onu da size söyledikten sonra hemen şuraları bir topraklarımıza katayım. Şu limanı bir alayım. Evet, şimdi Hırvatlar bizimle birlikte. Artık Hırvatları topraklarımıza katmayı başardık. Lakin burada bir sıkıntımız var arkadaşlar. Şurayı şöyle bir Bosna Hersek'e bir savaş açacağım. Bosna Hersek'e şöyle bir topraklarımızı katayım. Sen burayı alacaksın. Kanala katılan arkadaşlara da buradan çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanala katılıp henüz Discord'umuza gelmediyseniz de Discord'umuza kesin olarak gelmeyi unutmayınız. Yani size karşı özel şeyler hazırladık. Onları da alabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ve RP yapmak isteyen arkadaşlar varsa da yine aynı şekilde Discord'umuza gelebilirsiniz arkadaşlar. RP yapmak güzel oluyor. Birinci Dünya Savaşı RP'si falan. Zaten Almanya alan yaşıyor büyük ihtimal. RP yaparak güzel bir şekilde topraklarını büyütebiliyor. Yani dediğim gibi açıklama kısmından Discord'umuza kesin olarak gelebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buraları hemen bir topraklarımıza katalım. Bosna Hersek'i de alacağım bu şekilde, talepleri gönder. Güzel. Şimdi bakın topraklarımız biraz dağınık. Evet, Polonya veya Ukrayna topraklarımıza katarak topraklarımızın güzelleşmesini sağlayabilirim. O yüzden hedefimi Ukrayna yapacağım arkadaşlar. Balkanlardan toprak toplamak güzel ama topraklarımız dağılınca kötü görünüyor. Yani kendimi bir İngiliz gibi hissediyorum. Yakın zamanda İngiliz eventli bir şekilde bir senaryosu gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi buradaki işimiz bitti. 513.000 dukatımız var. Hemen şu sınırlara şöyle askerlerimizi dizelim. Artık Ukrayna savaşını başlatabiliriz. Ukraynalılar Ruslardan savaş beklerken arkasından savaş yiyecek. Büyük ihtimal savunamayacaklar büyük ihtimal arkadaşlar. Şuralardan hemen askerlerimi basacağım. Ukrayna ile bir savaşalım değil mi? 2264. Şöyle askerleri toplayacağım. Ya bu kadar asker tabii ki de Ukrayna'ya karşı yetmeyecek arkadaşlar. O yüzden biraz da olsa kendimizi geliştirmek istiyorum. Oha bak buradan iyi asker çıkıyor lan. Burası Macar'ın toprağı. Evet, Macar toprakları. Evet, Romanya devleti bana savaş açtı. Allah'tan sınırlara bayağı asker dizmiştim. Keşke Ukrayna topraklarıma katacaktım ama hadi bakalım. Evet, askerlerimi hemen çekeceğim. Burada büyük bir savaş olacak büyük ihtimal. Zaten paramız var. Romanya'da da bir tane toprağımız olduğu için rahat bir şekilde toprağımıza katacağımızı düşünüyorum. Evet, ne oldu Paşinyan? Yol falan çekiyordun hani. 3162'de buraya. Evet, ilk başta bir dalgayı savunur ama sonra sondan gelecek dalgaların hiçbirisini savunamayacak arkadaşlar. Bu arada önereceğiniz içerikler falan varsa %100 yorumlar kısmına yazmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Mesela ne olsun? Ekonomi bilmeyen olduğu zaman video biter. Mesela örnek veriyorum. Şimdi buralarda hemen askerlerimizi toparlayalım. Gel abi. Sen buraya gidiyorsun. Sen de 4532. Güzel. Sen de buraya git bakalım kardeşim. Türkiye inşallah bana savaş açmaz. Normalde Türkiye bu şartlarda savaş açıyor arkadaşlar biliyorsunuz ki. 2027.
785. Artık Balkanlardan da Anadolu'ya doğru bir yol almaya başladık bakalım. Buraları böyle toplayacağım. Sürekli bir savaşçıl politika ilerleyeceğim arkadaşlar. Zaten videonun sonlarına doğru da araştırma, kaleler falan, çiftlikler yapmaya falan çalışacağım. Zaten beni bilen bilir. Troll bir insanım zaten genel olarak. 1949 sen de şurayı topla. Evet, Romanya devleti bizi savunamadı görüyorsunuz ki. Bundan sonra bana savaş açan her devlette savaşacağım sonuna kadar. Evet, mesela bunu dedik. Da abi, ah fuck, bunu bak. <laughs> YouTube beni banlayacak şu an. Şuraları şöyle bir toparlayalım. 186, 186'yı da şuraya at. Şuradan asker gelir. Sen buraya gidiyorsun kardeşim. Evet, şuradan biraz asker basıp aşağı tarafı korumaya alabilirim. Aynı şekilde buradan da bas diyecektim de Romanya tarafından bayağı bir baskıcı bir politika izliyorlar. Sen de buraya git. Şimdi sevgili Sırbistan hükümeti. Neden? Neden yani? Bana neden savaş açtınız kardeşim siz? Ben size ne yaptım da? Ha? Söyler misiniz bunu bana? Şimdi Romanya'nın toprakları yeniden özgürleşecek arkadaşlar. Tabii ki de bunu kınıyoruz. Neydi bizim ismimiz lan? Evet, biz Beyaz Rusya olarak kendimi kınıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Daha ülkemin başkentini bilmiyorum. <laughs> Beyaz Sovyetler kurmaya çalışıyorum. Çok epik bir seri olacak arkadaşlar. Şuraları şöyle bir topla bakalım. Twitch yayınlardan anında haberdar olmak istiyorsanız da yine aynı şekilde topluluk sayfamızı takip edebilirsiniz. Veya da Discord'dan bildirimlerden açabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Sırbistan devletine karşı savaşta bir politika ilerliyorum görüyorsunuz ve topraklarıma da katmayı başardım. Yalnız orada ben bir 8000 asker gördüm ya. Evet, şimdi sen buraya al. Evet abi, bitti bitti, tamam. 4297, bir kısmını buraya at. Güzel. Arkadaşlar bu devlette işimiz bitti. Artık yavaş yavaş Balkan ülkelerine doğru. Ya abi yeter. Evet, zaten başkentini falan alamayacaksın. Zorlama da. Ver işte şu toprakları. Bak şimdi eğer ona toprak verirse. Kanka yeter ama ya. Ya vallahi zaten bulunduğum bir toprak yok. Ah, bu da benden olsun. Hareket puanı verirsen video biter. <laughs> Şaka yaptım, şaka. Şaka lan şaka. Güldü ye. Evet, şimdi ortada bir Macar hükümeti kaldı. Twitch'te yayındayken de Macar hükümetini Naz Almayı'sı oynarken bırakmıştım sonlara doğru. Yine burada böyle kaldı. Macar'ı bu sefer alacağım, merak etmeyin. Rüyalarınıza girmesini istemiyorum arkadaşlar. O yüzden hemen şöyle topraklarımızı birleştirelim. Yani normalde hedefim Ukrayna'ydı. Ama işte benim hayallerimi yine çöpe düşürdüler. Şuradan hemen asimilasyonlarımızı yapalım arkadaşlar. Hemen daha sonra Romanya gibi devletlerle ve barışımızı yapacağım. Talepleri gönder. Yalnız Romanya'yla da uzun zamandır barış yapmıyorduk. Eğer kendisi bana barış yollasaydı büyük ihtimal işimiz zordu. Güzel. Şimdi arkadaşlar ya bu şu an savaşamayız. Lakin hakaret et yapacağım. Belki şu topraklarıma katılabilir. Eyaletleri talep et. Ver lan bunları bana. Bunları bana vereceksin lan.
Vermiyor. Reis'e bak. Tamam o zaman abicim. Ha, zaten hazır savaşıyoruz. Gelmişken burayı da alalım değil mi? 15.000. 6.000. Şöyle dağıt. 9436. Budapeşte'i korusunlar. Budapeşte kalsın. Zaten Bükreş'in o taraflara falan hiç bulaşmayacağım. Bükreş'in oradan çünkü asker gelmeyecektir bana arkadaşlar. Yanında savaşmak isteyenler yorumlar arkadaşlar. Yanında savaşmak isteyenler Rusya, Sovyetler bayrağı alsın veya Rusya bayrağı. Çünkü yakın zamanda Rusya bizim olacak. Evet şöyle askerleri topla. Rasputin müziği çalıyor şu an arkamda. Şuraları alalım arkadaşlar. Macar'ın rüyanıza girmesini istemedim. Ben hemen hızlı bir şekilde topraklarımıza katacaktım. Macar keşke rüyanıza girseydi ya. Bu ne böyle abi? Şöyle al bakalım. Nereye gidiyor acaba? Seninle hiç uğraşmayacağım. Sen midemi bulandırdın abi. Bu nasıl bir hareket etmedir lan? Vasallaştırma da talep edemiyorum. Şaka gibi. Vallahi senin ben oynayışına sinir oldum abi. Bu normalde hareket puanı bu kadar bence olmaması lazım. Ne diyorsunuz? Bence arkadaşlar bu kadarı fazla buna. Ver bakayım oraları sen. Bak bak. Ayıptır, günahtır ya. Ya sen minik bir Macarsın, Macar. Ver. Şimdi yine eski topraklarına kavuştu değil mi? Yok öyle ya ama ver. Ama gel kardeşim. Gel abi, hakaret et. Ultimatom gönder, ihlak talebi. Tamamdır. Macar'ı da topraklarımıza katmayı başardık. Arkadaşlar bu arada bize son zamanlar edit yapan insanlar bayağı çoğaldı. Onlar için de yeni bir planlarım var. Yani yakın zamanda kanalda onlarla bir hakkında bir video yapmaya çalışacağım ve Discord'da da onlara bir destek kanalı açacağım. Eğer siz de böyle işlerle uğraşıyorsanız Discord'da yine aynı şekilde tıklayabilirsiniz. Bak Discord'un reklamını çok yapıyorum. Çünkü Discord'da çok güzel muhabbet sohbet var arkadaşlar. RP falan var, ne bileyim oyunlar falan oynuyoruz. Kesin gelin bak. Vallahi bak. Evet şuraları şöyle toplayalım. Hemen asimilasyon yap. Roman hükümetinde asimilasyonlarını yapacağım. Evet başka asimilasyonumuz kaldı mı? Şuralar var. Onları da yapalım. Güzel oynadık ya. Balkan'ı iyi sömürdük. Kaç tane devlet yıktığımız sorusuna gelirsek de zaten siz yorumlarda büyük ihtimal yazacaksınızdır. Şimdi ben hemen şuralara askerlerimizi basacağım arkadaşlar. Artık ben savaşmak istiyorum. Ben savaşacağım. Ukrayna devletini topraklarıma katacağım. Ama burada katamıyoruz görüyorsunuz ki. O yüzden şuraya bir Makedonya. Kerem'in devletine bir gidelim. Savaş ilan et. Buradaki asimilasyonların bitmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Asimilasyonlar bittikten sonra Romanya sınırından askerlerimizi basacağım. Evet askerleri dağıt. Aynı şekilde sen de şuraya geç. Evet savaşabiliriz bence. Karadağ devletini hiç sevmiyorum artık. Karadağ ile işim bitti. Düşmanız arkadaşlar Karadağ'a karşı, unutmayınız. Evet, 4081 gücüm yetmedi.
Harbiden gücüm yetmedi lan. Şimdi ne yapsak? Yo, gücüm yeter. Ver abi. Ama Makedonya'yı da ver. Şimdi oraları özgür bırak. 2147. Sen de şuraya gir. Tamam, Makedonya özgür kalmayacak ama Arnavutluk özgür kalacak arkadaşlar. Talepleri gönder. Aynı şekilde hemen hakaret et. Bu politika çok hoşuma gitti ya. <laughs> Adam Avrupa'yı söktü götürüyor. Şuna bak. İhlak talebi ver abi. Tamamdır. Güzel. Mis gibi toprak biçimi. Mis gibi. Yani iki farklı yerdeyim ama olsun arkadaşlar. Bu da bize yeter. Beni seviyor. Belarus, Beyaz Rusya. Aa, Belarus. Bunu birisi yorumlara yazmıştı abi. Belarus'tan Sovyetler Birliği kur diye yazmıştı. Ben de herhalde dedim Belarus küçük bir şey dedim. O yüzden kurmayacaktım. Evet, şimdi fark ettim. Belarus Beyaz Rusya'ymış. <laughs> Gel abi. Bu arada başkentimiz artık İstanbul. Abi cidden Irak'a nasıl yenildin ya? Irak ya bu Irak. Askerleri dağıtacağım. Arnavutluğu hiç sevmem. Arnavutluğu topraklarıma katacağım arkadaşlar. Ulan bundan da Arnavutluk Krallığı kurduk. Hiç kimse bakmadı seriye. Bir tıklayıp bir bakan olmadı var ya. Şu askerleri çek bakalım be. Aç savaş ilaneti. Gel abi gir. Sen de buraya gir. Sen buraya. Ya evet. Ya bunlara bu hareket puanını veren adamım ben var ya. Tamam sen oraya git. Sen buraya git. Abi unut, başkenti falan alamayacaksın ya. 7903. Evet, bize bir devlet daha savaş açtı. Ve bitti. Dayı sen çok şımarık bir adamsın ya. Vallahi alamıyorum da tüh. Erindim, yemin ediyorum şu an bu adamı almaya erindim arkadaşlar. Ben normalde erinmem. Tüm sonuna kadar savaşırım, bak. Nereye gidiyor bak. Ayıptır, günahtır ya. Şimdi yorumlara abi sen oynamayı bilmiyorsun diyenler çıkacak. Alayım da hemen. Çıkmasınlar. Evet, şu an sen oynamayı bilmeyen diyen arkadaş şu an öldü arkadaşlar. Karada. Topraklarımıza katıyorum ve burada da işimiz bitti. Rüyanıza girsin mi? Girsin girsin. Arkadaşlar bu şey toprak sizin rüyanıza girsin diye bırakıyorum. Yarın gelip izlersiniz artık. Yarın 20.00'da videoyu paylaşacağım, haberiniz olsun. Hükümet biçimini değiştirmiyorum. O yüzden direkt olarak şöyle bir şey yapacağım. Araştırma. Mallar hepsini yüklenelim biraz. Asimilasyonları da yapalım. Ne olur ne olmaz kalsın. Akşam 21.00'da veya 21.30'da sizlerle birlikte canlı yayında olacağım. Canlı yayına da gelebilirsiniz aynı şekilde diyecektim ama Evet arkadaşlar, kesin gelin. Bence kabul eder. Tamam, etti. Şimdi hemen şu paramızı bitirelim. Para bitsin abi. Parayı bitirmek istiyorum. Hemen bit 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 bit, hadi bit abi, paraya bak. Evet, bayağı bir yaptırım yaptık genel olarak. Şöyle hemen kapatıyorum burayı da. Seri gümbür gümbür ilerliyor bakalım. Hadi bakalım. Evet, 8, 9, şunları veren yatırımını yap. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videoyu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Come on, come follow me. Trust me.